YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün yapılışı oldukça farklı. Benim son zamanlarda çok favori bir pasta tarifim var. Uludağ pasta. Farklı bir versiyonu daha önce yapmıştım. Bakın bu sefer böyle porsiyonluk, büyük porsiyonlarda tam kaplamalı çok güzel Uludağ pastaları hazırladım. Bu arada ben pandispanyayı akşamdan hazırlamıştım. Dinlenince daha güzel oluyor. Aynı günde isterseniz yapabilirsiniz. beş tane yumurtanın aklarını ve sarılarını ayrı kaselere koydum. bir su bardağı şekerle birlikte, daha doğrusu bir su bardağı şekerin yarısını aklara, yarısını da sarılara ekledim. Ayrı ayrı ikisini de çırptım. Ben ölçüleri açıklama kısmına yazacağım. Detaylı olarak yumurta sarılarını çırptıktan sonra üzerine diğer malzemeleri ekliyorum. En başta köpürttüğümüz yumurta aklarını en son pandispanyamıza ekleyeceğiz. Son zamanlarda sayfamda çok fazla pasta tarifi paylaştım. E, çoğu da pandispanyalı tariflerde hep aynı e, pandispanya tarifini kullanıyorum. Çok güzel kabaran yumuşacık pandispanyalar elde ediyorum. E, farklı pastalarda da denemenizi tavsiye ederim. Bu arada kalıbın hiçbir önemi yok. Çünkü piştikten sonra onları küçük küçük doğrayacağız. Ben yirmi altı santim yuvarlak bir kalıp kullandım. Kare bir kalıp olur, e, bir borcam tepsi olur. Hiç fark etmez. yüz yetmiş derecede fansız ayarda pandispanyamızı pişirelim. Böyle hemen rengi dönünce de fırından almayalım. Pandispanya uzun süre pişen bir şey. Erken fırından alırsanız çökme yapabilir. Ben videonun kalanını ertesi gün devam ediyorum. Böyle tam katlı yaş pasta yapmaya uygun bir halde ama ben şimdi bunu küçük küçük doğrayacağım. Uludağ pastayı daha önce yapmıştım. Yine aynı şekilde pandispanyayı doğrayarak e, çok büyük parçalar elde etmeyelim. Küçük küçük doğrayalım. Hazırlaması bir bisküvili pasta yapmaktan kesinlikle daha zor değil. E, bir önceki yaptığım pastayı da çok fazla kişi denedi. Çok güzel yorumlar geldi. E, buradan herkese gerçekten teşekkür ediyorum. Bu da farklı bir versiyonu. Şimdi kremayı yapıyorum. iki poşet toz krem şanti, bir kutu krema, bir çay bardağı soğuk süt. Mikserle dört beş dakika çırptım. Bu arada ben içinden biraz ayırdım ama hiç ayırmanıza gerek yok. Ben üzeri tamamen pastanın düz olsun diye bir iki yemek kaşığı kadar ayırmıştım ama o kısmı bence atlayın, yapmayın. Zaten streç filmle sardığımız zaman üzeri tamamen pürüzsüz oluyor. Küçük doğradığımız kekleri Aşama aşama ekledim. Hepsini bir kere de eklemedim. E, çünkü kabarık olduğu için pandispanya karıştırması biraz zor. E, ve karıştırırken kesinlikle eze eze karıştırmayalım. Bir miktar ekleyip e, güzelce karıştırdıktan sonra sırayla kalanları da ekleyelim. Streç film kullanabilirsiniz. Buzdolabı poşeti veya normal e, temiz bir poşet kullanıp yapabilirsiniz. Bu benim kremadan ayırdığım kısım. Ama dediğim gibi üzeri tamamen zaten dümdüz e, ve pürüzsüz oluyor. Siz direkt streç filmin üzerine e, pasta karışımını benim koyduğum gibi koyup iç malzemesini ekleyebilirsiniz. Damla çikolata, fıstık draje ve fıstıklı krokan kullandım. Sadece muzlu yapabilirsiniz. İçini ekşi meyvelerle veya damla çikolatalı, nasıl seviyorsanız o şekilde içini hazırlayabilirsiniz. Daha sonra böyle katlıyoruz. İçi e, içte kalacak şekilde. Ve kenarlarını böyle sıkalım. Hazırlaması çok kolay ve e, yapması da oldukça keyifli. Kenarlarını sıktıktan sonra e, üç beş tur tamamen e, düz oluncaya kadar döndürelim. Bu şekilde pastalarımız hazır olmuş oluyor. Ben porsiyonları e, bir kişiye fazla, yani biz bunları yaptığımız zaman ikiye bölüp yedik. Daha küçük parçalarda yapabilirsiniz. E, bir bütün olarak e, rulo pasta şeklinde uzun yapabilirsiniz veya baton. Ben böyle bu sefer tek tek yaptım. Ortaya da çok çok güzel bir görüntü çıktı. Bu pastayı daha önce yaptığımda da yine bayağı bir kişi tadına bakmıştım. Bu pastayı da yine aynı şekilde. Her yiyenin çok beğendiği, güzel düşüncelerini belirttiği bir pasta. Hazırlaması da kolay. Pandispanya çok yakışıyor. Normalde bu tarz şeyler aslında bisküvi, bisküviyle yapılıyor ama pandispanya kesinlikle e, bisküviye göre çok daha lezzetli. Biraz daha da yaş pasta havasında oluyor. Böyle bir şekli bu arada hiçbir yerde görmedim. Tamamen doğaçlama aklıma gelen e, bir yöntem. Ama e, çok kolay hazırlandı dediğim gibi. Dakikalar içerisinde hepsini böyle yuvarladım. E, şu an oldukça yumuşaklar. Derin dondurucuya kaldırdım ve tamamen e, donmasını bekledim. Üzerini tamamen çikolatayla kaplayarak hazırladım ama üzerine zikzak yapabilirsiniz. E, çikolata sos dökebilirsiniz.
yüz elli gram kadar çikolatayı benmari usulü erittim. Ben çoğunu bitter kullandım. Bayağı da bir kıvamını gösterdim size çikolatanın. Yoğunluğu tabii fazla. Ben bunu biraz daha akışkan bir hale getirmek istiyorum. Çikolatayı döktüğümüz zaman sadece çok ince bir tabaka üzerinde kalırsa bence çok daha lezzetli oluyor. Aşırı da çikolata çikolata olmuyor. Sıvı yağını göz kararı ekleyebilirsiniz. Çünkü erittiğiniz çikolata çok eridiği zaman sulu bir kıvama gelebilir. Katı bir kıvamda olabilir. üç dört yemek kaşığı kadar ayçiçek yağıyla çikolatanızı açabilirsiniz. Bu arada pastalar derin dondurucuda tamamen dondu. Şu an tamamen donuk durumdalar. Ben tamamen kaplama yaptığım için tabii tek tek e, o kısım biraz uğraştırıyor ama erittiğiniz çikolatayı veya çikolata sosu direkt üzerine döktüğünüzde e, hazırlaması hiç zor değil. Hatta pandispanyayı da ben bir gün önceden yapmıştım. Aynı gün e, yapsanız bile çok fazla zamanınızı alacak bir pasta değil. Ama lezzeti gerçekten çok güzel. Pasta donuk olduğu için ben bir e, bıçak e, geçirdim ve çikolatayı her yerine kapladım. Hiç boşluk kalmayacak şekilde, belki ara ara minik minik boşluklar olabilir. E, gördüğüm kadarıyla her yerini kapladım ve fazla çikolatayı mutlaka sallayalım ve bir poşete veya pişirme kağıdının üzerine pastalarımızı koyalım. Kalan çikolatayı da ben sıkma torbasına koydum. Bir buzdolabı poşetine koyabilirsiniz veya kaşıkla ince bir şekilde üzerine dökebilirsiniz. Pasta donuk olduğu için çikolata üzerinde hemen sertleşti. Çok fazla beklemeden istediğim görüntüye geldi. Burada bir tanesini ayırmıştım. Bunu farklı bir şekilde sunumunu yaptım. Böyle küçük küçük kesip servis tabağına koydum ve çikolatadan üzerine gezdirdim. Bu kolay bir yöntem. Çikolatayla kaplamaya göre daha az zamanınızı alacak bir çeşit. Ben de fikir olması açısından bir tanesini de böyle yaptım. Görüntüleri çok güzel oldu. Ben bir de onları kek kapsüllerine koydum. Kek kapsülleri varsa elinizde. Elimle onları güzelce açtım.
Pastayı da tam ortasına koydum. Bu şekilde yapabilirsiniz. E, kek kapsülünüz yoksa tabii olmasa da olur. E, ben bunları bir yere götürmüştüm. O yüzden kolaylık oldu. Elime de bulaşmadan. E, zaten gittiğimiz yerde de bir kişi bir tane yemedi. Büyük olduğu için biz ikiye kesip yedik. Görüntüleri çok güzel, çok iştah açıcı. Tadıyla, görüntüsüyle denemenizi tavsiye ettim. Çok güzel bir pasta. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu izledikten sonra da beğeni bırakmayı unutmayın. Son olarak küçük kestiğim pastaların üzerine de erimiş çikolatadan gezdiriyorum. Tercih sizin. E, yapmak isteyenler iki çeşidiyle de yapabilir. Deneyecek herkese de şimdiden afiyet olsun. Benim çok içime sinen e, bir Uludağ pasta versiyonu oldu. Hala aklımda başka şeyler var bu pastayla ilgili. İnşallah en kısa zamanda e, onları da sizler için videoyu çekeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu lezzetli pastayı yapacak herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.